Üçüncü gün yarışlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü favori aracımız Honda. Hemen şöyle tanıtayım. Zaten biliyorsunuzdur, bunun da videosu var. Ama bu sefer ışıkları da açılıyor. Pilini taktım. Şöyle. Evet, Honda'nın yeni kasası zaten videosu var. Ama bu sefer pilini taktık. Işığı yanıyor. Kornası da çalıyor. Işığı yanıyor. Şöyle bir tur atayım. Evet, şimdi arabayı böyle getiriyorum. Evet, şimdi arabayı tanıtalım. Şöyle motor kapağı açılıyor. Arka bagajı açılıyor şöyle. Şöyle motor kapağı. Kapıları şöyle açılıyor. Evet, arabamız böyle. Arka kapıları da açılıyor. Bagajı büyük. Çok büyük değil ama bayağı bir büyük. Şöyle önü. Motorunun içi böyle. Lastikleri. Şöyle. Evet, şimdi yarışlarımıza geçiyoruz. Geçenki bölümde Ferrari kazanmıştı. Ferrari. Bakalım. Şimdi hangi arabayla yarıştı? Şimdi Ford'la Ferrari'yi yarıştırıyorum. Hangisi kazanacak bakalım. 3, 2, 1. Gördüğümde Ford yendi. Hemen şunu kenara koyuyorum. Elendi. Şimdi Honda ile yarışsın. Hemen yarıştırıyorum. Hangisi kazanacak? 3, 2, 1.
Ford düştüğü için bir daha yarıştıracağım. 3, 2, 1. Gördüğümde berabere kazandılar. O zaman sona doğru bir daha yarıştıracağız bu araçları. Şu dursun. Honda'yla devam ediyorum. Evet, şimdi kamyonetimiz ve Honda ile yarıştırıyorum. Bakalım hangisi kazanacak. 3, 2, 1. Gördüğümde bir şey anlaşılmadığı için bir daha yarıştıracağım. Yani gördüğümde hiçbir şey kırmadım. Gördüğümde Honda yendi. Kamyonet elendi. Bakalım çöp kamyonu mu kazanacak yoksa Honda mı kazanacak? Hemen bakalım. 3, 2, 1. Gördüğümde berabere kazandılar. Bir daha yarıştırıyorum. Honda yendi bu turu. Şimdi Ford'la Honda'yı yarıştırıyorum. Berabere kazandıkları için. 3, 2, 1. Gördüğümde Honda kazandı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü üçüncü yarışlarımızda Honda kazandı. Honda şampiyon oldu. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.